Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir şöyle bir şeker patlatalım dedim biraz. Oyunumuza giriş sağladık yirmi beş bin T L ile. Y T L. Direkt bir free spin satın alalım ilk başta. Şöyle bir fazla uçmaya gerek yok. iki bin T L'den bir alıyorum. Roketler anasının amına doğru uçtu. Bu oyundan hiçbir zaman alamadım. Alabildiğim zaman da kurban keseceğim amına avradını sikeyim. Geçen Sweet Bonanza'da başıma geleni gördünüz zaten. Bir önceki yayınlarda izlediyseniz. Amına kodumun yirmi bin T L free spin satın aldım. altı yüz T L free spin'e daha başlamadan önce vermiş oldu. Bahisten kazandık. Avradını siktimin oyunu. Bak bu da aynı zaten. Onun yan sanayisi. Bak görüyor musun? on üç free spin kaldı. beş free spin'e kadar bir skin vermiyor zaten. Bak hiçbir şey patlamıyor amına koyayım. Ay amına koyayım ya.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya. Ulan bir türlü seni mutlu edemedik.
Gelmez ki kardeş, yok. Bizim bu oyundan yana şansımız yok zaten. Bizim slottan yana şansımız yok. Bize ne olacak? Rulet olacak, blackjack olacak. Kafamıza göre takılacağız yani. Görün. Bak size sözüm olsun. Şu slot oyunlarından bir kere max win yapayım. Aldığım bütün kazancı dağıtmayan Salih abinin anasını sikeyim ya. Bu kadar büyük söylüyorum yani. Aldığım bütün kazancı dağıtacağım. Yeter ki bir kere alayım, o tatmin olayım amına koyayım ya. Muhteşem verdi amına koyayım, zengin olduk birader. O bilgiyi size söyleyin, anasını sikmeye geliyorum akşam. Amına kodumun oyunu. Neyse bir spin daha alıyorum. Son spinim bu oyunda. Roketler uçtu. Amına koyayım bu oyun herkese veriyor, bir bana vermiyor ya. Geçen bir tane eleman izledim. Amına koyayım Max Win'i siktir ettim. Adam kaç? üç yüz T L'ye otuz bin T L mi kırk bin T L mi ne aldı amına koyayım ya? Ben birader bu oyunun mantığını anladım. Düşük bakiyelerle gireceksin. Sağlayıcının kafasını karıştıracaksın. Diyecek bu amına koyayım ne yapıyor? Bak görüyor musun amına koyayım yirmi tane yıldız vardı vermedi.
Hı. Bak bu oyunun demosunu oyna, nasıl kazandırıyor sana, izle. Vay amına koyayım ya. Bakiye sikti attı. Birader ben bu oyundan çıkıyorum. Tamam mı? En azından sikileceksek de aksakallı dedemiz tarafından sikilelim amına koyayım. Tamam mı? O aksakalına sıçtığım. Bir saniye bekle. Geldik aksakallı dedemizin dedem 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 paşam paşam bak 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 gözlerine bak, gözlerinin o bakışlarının esiri olayım. Dalgalı dalgalı böyle mavi ışık saçıyor ya. <laughs> Amına koydu. Beni bitirdi bak. En son yirmi yirmi bin T L'lik free spin satın almışız amına koyayım. Aldığımız kazanç buymuş bak. Görüyor musun? Ki yine şaşırtmamış orospu çocuğu. İn birader in. Bakiyeyi biraz yükseltelim. Senden yine otuz bin T L alacağım. yüz bin T L yapayım şu bakiyeyi. üç bin T L satın alıyorum. Şu amına kodumun kalan süre altı gün sikeceğim. Şunu şuradan bir kaldıramadılar amına kodum. Of erkek ya. Gördün mü amına koyayım erkek. Artı beş ilk başta güzel başlangıç. Oğlum bir şey ver de bari sevinek amına koyayım. Hiçbir şey vermedi daha. Dur lan hadi lan. Hadi aferin oğluma. iki x. Oh kade. Lan. Amına koyayım kadeh eksik. Götünü sikeyim. Bir tane kadeh gelse güzel olacak. Atıyor oğlum atıyor. Zaten bak izle biraz önce yüz x bak yüz x atacak buraya ama o ortada olan kazanç sıfır amına koyayım. Neden? Yan yana sembol yok. Yine muhteşem bir kazançla birlikteyiz beyler. Bak buraya X atmaz. Güzel güzel güzel. Hadi. Dedem naşaklarını yiyeyim hadi. Bak amına koyayım. Hadi lan bir tane daha gelsin lan. Ananı sikeyim. Ya şimdi ben bunun anasına mı sövsem, bacısına mı sövsem, dedesi kendisine mi sövsem, amına kodumun.
Kör gözünü sikeyim amına koyayım. Bizim bu Sönmez Reis diyordu ya ananın gözünün ışığını sikeyim diye. Bak bu anası değil, bunun babasının gözünün ışığını sikeceksin. Zaten bunun bak gözlerinden yayılan görüyor musun? Dalgalanmayı. Bu dalgalanmaları ananı sikeyim. Konuşmayı unutuyorum bu orospu çocuğu yüzünden. beş bin alsak mı almasak mı? Birader bakiye de düştü amına koyayım ya. Siktir edeyim, aldım amına koyayım. Hadi bakalım. Bundan sonra zaten canlı şeye gireriz. Bir rulete gireriz. Bir orada ortalığın anasını sikeriz. Zaten benim kayıp kayıplarımın yüzde doksanı bu oyun yüzünden amına koyayım. Gidiyorum rulette katlıyorum, geliyorum slota patlıyorum amına koyayım. Güzel kafiye oldu lan, şarkı mı yapsam bundan? Ananı sikeyim. Ananın gözünün ışığını sikeyim seni. Sönmez Reis'i özledik mi beyler? Amına kodumun çocuğu bir ara güzel bir popülerliği yakalamıştı. Sonradan siktir oldu gitti. Oh taçlar da yakıştı. Ananı sikeyim be. Ananın götünü sikeyim harbiden be birader. Kardeş. Hadi lan. Paso iki x var amına kodumun. Pazarda da atıyorlar artık bunda ya. Bizim bir tane Tofaş vardı amına koyayım. Şahin. Parçasını bizim yan market Süleyman Market vardı amına koyayım. Ananı sikeyim be. Aferin oğlum. Aferin keleş. Lan ananı sikeyim. Yüzüğe bak. Yüzük tek kaldı. Olsun olsun güzel. En azından verdiğimizi geri aldık. Amına koydum. Onu da son anda verdi ha. Son anda vermese yine sıçmıştık. Yine beş bin T L alıyorum buna. Bunun bir gazına vererek. Dedi ki bana şimdi bunun bir gazını al sen. <laughs> Tamam, şimdi bütün parayı burada ye. Bunun gazını aldıysan gazımızı aldı amına koyayım karın ağrımızı. Bir iş yerinde çalışıyordum. Sabah akşam şikayetçiydim amına koyayım. Her gün işten çıkacağım. Her gün işten çıkacağım. Müdürüm de her gidiyordum müdürün yanına diyordum ki ben işten çıkacağım, ben işten çıkacağım. Amına koyayım gidiyordum pamuk gibi yapıyordu beni, geri geliyordum. Tam sikilmeklik kıvama getiriyordu yani. Hadi oğlum aferin oğluma. Böyle güzel bir şey, yüksek bir şey ver lan. Düşünsenize lan birden max win yapıyorum. Ananı sikeyim. Dağıtacağım. Bak gerçekten dağıtacağım ya. Yeminim ahtım var amına koyayım ya. Parasında pulunda değilim amına koyayım.
Kardeş bu nasıl bir oyundur ya? Sikildiğimizle kaldık yine bugün. Evet. Ya sikerim şimdi on iki T L'ni daha sigara yok amına koyayım. Ha elli T L bir sigara parası çıktı. Süper. Evet. Kazandık. Ananın gözünün ışığını sikeyim. Orospu çocuğu.
Bu ne oğlum amına?
Bir de kardeş bekleyin amına koyayım. Rulete gireyim, iki parayı katlayalım sonra devam ederiz.
Kapandı bahis bol şans.
Evet başladık rulete. Spin'i kaçırdık ama bir dahaki spin'de bir güzel bir şöyle bir güzel bir kar elde edersek oyunumuza devam edeceğiz. Ananı sikim. Zero bölgesi. Çok sevdiğim bir alan şu Zero.
Yine siyah. Ee, kırmızı pardon. Oyun zero.
Zero attı karşıya, bir şöyle bir tarayalım mı?
Corner başta olmak üzere tüm kazandı tebrikler.
Yoksa Zero mu tarayak da? Şöyle bir tarayalım. Ananı sikeyim be. Hadi lan şansımıza geldi mi?
Kapandı.
Geldi mi? İçim ananı sikeyim, internet gitti.
Joser Boys'un Y S F M R T başta olmak üzere tüm kazandı tebrikler.
Ananı sikeyim. Yine de bindik.
Kapandı bahis bol şans.
Otur. Otur lan oğlum, çok gittin amına kodum. Nereye gidiyorsun lan? Oy, hey!
dokuz kırmızı. Orphelins başta olmak üzere tüm kazanan tebrikler. Y S F başta olmak üzere.
Amına koyduğum. Roket gibi gidiyor orospu çocuk.
<laughs> Az önce ben ne diyecektim?
Gülme lan piç.
Y S F başta olmak üzere tüm kazanan tebrikler.
Sus amına.
Orphelins başta olmak üzere dedim değil mi?
Neyse dur yazmayak, banlamasınlar amına. <clears throat> Hadi be. Hey! Hey! Ananın amı! Hey! Gözlüklerini siktim.
Kapandı bahis bol şans.
Otur lan otur hadi oğlum ya. Bakiye bitti avradını sikeyim hadi. Hadi lan lan. Hey ananın amını sikeyim senin. Orospu çocuğu lan, daha bir kere kazanamadık girdik gireli lan.
yedi
İnada bindim ben de amına koyayım.
Poison Zero, Powerman baş.
Sikerim ama. Bakiye kaldı bin yüz kırk T L.
Tebrikler.
Burası amına koyayım ağzına az çoktan çok gider dedik. Ve yarrağı yedik galiba. Devam. Devam amına. Oğlan sikeyim. Dön.
Kapanmaz bol şans.
Kapalı bol şansını sikeyim. Gözlüğünü siktiğim sana. Lan çok şey yazasım var da yazamıyorum amına koyayım. Daha yeni bana mı kaldırdılar? Hadi otur. Otur cuk oğlum. Cuk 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 orospu çocuğu gitme. Ananın amını siktiğim gitme.
Bir
Nereye gidiyorsun? Avradını siktiğim. Ananın amını sikeyim.
Power Powerman başta olmak üzere kazanan.
Canlı destek Cansu bizi bekliyor. Avradını sikeyim. Kayıp bonus powerbank mi? Ananın amı. Bu lan tanıyorum lan ben bizim Mehmet amına koyayım. Bak görüyor piç. Mehmet'i görüyor. Amına koydum. Şanslı sayıcık oturdu.
Oo, kimler gelmiş? Günaydın Just, hoş geldin.
Neyse birazdan bir kay- kayıp bonus Cansu eve gideyim ben bir.
Nasılsın? Umarım her şey yolundadır.
Ondan sonra geliyorum beyler.
Kapandı bahis. Bol.